Herkese merhaba. Tofaş'taki bu geri çekilme daha ne kadar sürecek diye merak ettiğinizi biliyoruz. Fiyat iki yüz otuz iki lira seviyelerine kadar indi. Ekim sonundan beri ciddi bir baskı var. Şimdi herkesin aklındaki o meşhur soru. Dip burası mı yoksa düşüş devam edecek mi? Analize başlamadan hemen önce bu gibi derinlemesine incelemeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Şimdi elimdeki verilere göre e, göstergeler pek parlak görünmüyor, değil mi?
Evet, rakamlar çok net maalesef. R S I otuz dokuz seviyesinde, yani ellinin altında kalmış. Bu momentumun zayıflığını işaret ediyor. C C I ise eksi yetmiş beşte. O da kısa vadeli zayıflığı teyit ediyor. Yani şöyle söyleyeyim, satıcılar şu an için daha güçlü ve piyasada bir acele etmeyin havası hakim.
Anladım. Ama durun durun hemen karamsarlığa kapılmayalım. Grafikteki o Şubat-Mart dönemini hatırlıyor musun? Hani orada da benzer bir dip süreci vardı.
Evet, hatırlıyorum.
Ve ardından o meşhur W, yani W formasyonuyla harika bir rally başlamıştı. Belki de tarih tekerrür ediyordur. Ne dersin? Şöyle bir silkelenip kendine mi gelecek acaba?
Hı hı.
Ayrıca yani Stellantis birleşmesi ve yeni model yatırım haberleri gibi potansiyel katalizörler var. Kapa düşecek tek bir haber her şeyi değiştirebilir.
O benzetme ilginç, evet, o ihtimal masada ama bu durumun sadece Tofaş'a özel olmadığını görmek lazım. Yani sektör genelinde bir yorgunluk var.
Öyle mi diyorsun?
Tabii Ford Otosan grafiği de çok benzer sinyaller veriyor. Hatta BIST yüz endeksi de yorgun.
Hmm.
Üstelik bu hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı bekleniyor. Faiz sabit kalsa bile e, verilecek mesajlar piyasanın yönünü belirleyecek. O yüzden sadece Tofaş'ın grafiğine bakarak karar vermek biraz eksik kalır.
Yani büyük resme bakmak lazım diyorsun.
Sel dengesi de var. İhracat tarafı döviz sayesinde güçlü, evet. Ama iç pazarda da yüksek faizler nedeniyle bir daralma yaşanıyor. Bu bir denge unsuru.
Anladım. Bu arada bu analiz hoşunuza gittiyse ve daha fazlasını görmek isterseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin Tofaş hakkındaki düşüncelerinizi de gerçekten merak ediyoruz.
Evet, yorumlar önemli.
Peki, madem büyük resme bakıyoruz, teknik olarak dikkat etmemiz gereken kilit seviyeler neler?
Teknik olarak konuşursak asıl dikkat etmemiz gereken seviye iki yüz otuz lira. Bu çok kritik bir destek.
iki yüz otuz lira.
Evet, bu desteğin kırılması, yani altında kapanışlar gelmesi düşüşü biraz daha derinleştirebilir.
Peki, tamam, artık dönüyor sinyalini nerede aramalıyız? Neye bakmalıyız?
İşte o konuda aceleci olmamak lazım. Asıl teyit R S I göstergesi otuza yaklaşıp oradan bir pozitif uyumsuzluk yaptığında gelir.
Pozitif uyumsuzluk. O ne demek tam olarak?
Şöyle ki, fiyat daha da düşerken göstergenin yukarı dönmeye başlaması demek. Bu bize diyor ki düşüşün gücü tükeniyor, alttan alıcılar gelmeye başladı. İşte bu güçlü bir dip sinyalidir.
Anladım.
Ama o sinyal henüz yok, ufukta bile görünmüyor şimdilik.
Anlaşılan o ki şu an için en mantıklısı sabırlı olup hem piyasanın genelini hem de şirketten gelecek haberleri izlemek. Bir yanda geçmişte işe yaramış bir dip formasyonu ihtimali, diğer yandaysa zayıf göstergeler ve piyasa baskısı var. Tam bir belirsizlik.
Kesinlikle. Ve sanırım önümüzdeki haftalarda piyasa şu sorunu cevabını arayacak.
Nedir o soru?
Şu anki fiyatlama, iç pazardaki daralma endişesini mi daha çok yansıtıyor, yoksa güçlü ihracat potansiyelini ve gelecekteki yatırım hikayesini mi göz ardı ediyor? Bence asıl mesele bu. Piyasa şu an hangisini ıskonto ediyor, hangisini abartıyor?
Çok iyi bir özet oldu. Bu harika analiz için çok teşekkürler. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Hoşça kalın.